Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım hepiniz. Güzel bir hafta olsun. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yengeç burçlar için kapattım. Yengeç ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarım için bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili yengeçler. Umarım güzel bir hafta olsun sizler için. Hayatınızda değişiklikler var mı? Öyle bir şey hissediyor musunuz? Ee, ya da böyle bugünlerde ya da bu belli bir süre bunu hissedebilirsiniz. Zaten astrolojik olarak e, Venüs ve Jüpiter burcunuzda, şanslı zamanlar aslında sizin için. E, bu e, bir şeylerin büyümesi, e, bir şeylerin güzelleşmesi, belki kendinize zaman ayırmanız, kendinize bakmanız fiziksel olarak da olabilir. İhmal ettiğiniz konularda kendinize e, döneceksiniz. Belki kişisel olarak da e, kendinizi geliştirecek olabilirsiniz sevgili yengeçler. Evet, e, şanslı zamanlar, evet, e, ama bunun bir gölge tarafı da olabilir. E, şöyle bazı negatif şeylerin büyümesi falan da olabilir burada. E, ama işte Venüs güzellik falandır. Yani böyle bir estetik güzellik daha çok ilişkilerle ilgilidir. Umarım olumlu anlamda güzel şeyler yaşarsınız sevgili yengeçler. İçinizde bir takım sıkıntılar var. Bu sıkıntılar aslında böyle bitmiş olan bir şey. Bir üzüntü yaşamışsınız, bitmiş. Ya da işte bir şey olmuş, alışmışsınız. Yani böyle bir, burası bir sıkıntı var ama böyle dümdüz. Yani orada bir şey yok. O orada kalmış, kalıplaşmış gibi. Ya da bir şeylere bence alışmış olabilirsiniz. İşte bir kayıp yaşadınız, ona alıştınız. Bir şey oldu, ona alıştınız. Biraz böyle bir zamandasınız sanki. Böyle ikiziniz mi var? Belki bazılarınızda bu vardır, ikiziniz ya da ikizim, yani bu kardeşiniz olma ihtimali fazla ya da işte sizi, sizin gibi olan ya da kardeş gibi sevdiğiniz birisi olabilir. Böyle biriyle karşılıklı duruyorsunuz ama böyle sanki ikiz gibi çıkmışsınız. O yüzden söyledim. Ya da şey olabilir mi? İki ayrı fikir ya da fikir değiştirmek, kararsız olmak da olabilir ki yengeçte bu vardır. Sanki böyle ya da bir konuda ikilem yaşıyor olabilirsiniz. Diğer türlü düşünürsek böyle çok iyi anlaştığınız, e, sanki böyle kafa, aynı kafa yapısında olduğunuz ya da sizi anladığınızı düşündüğünüz biriyle karşılıklı konuşacaksınız. Ya genelde de bu ailedendir. Yengeçte bu vardır çünkü. E, yirmi beş rakamı çıkmış böyle bir zaman, bilmiyorum, bu kişiyle görüşebilirsiniz ya da böyle bir kararsızlık yaşayabilirsiniz hayatınızda.
Duygu dalgalanmaları var. Bakın e, böyle bir gün iyi bir gün kötü müsünüz? Sanki böyle bir dalgalanan bir şey var gönlünüzde. Yani yengeç, yengeç burçlarının ay yönetiminde olduğu için zaten değişir yani yengeçler gerçekten. Hani bir de e, şimdi astrolojik olarak şunu <laughs> söyleyeceğim. E, yengeç burçları hani böyle aa işte şey, evcimen minnoş falan şöyle böyle, yani ezberlenmiş bir şey var aslında astrolojide. Bazı şeyler böyle değil arkadaşlar. Ve e, yani çok böyle kararlı ama bir yengeç asla belli etmez. Kararlı oluşunu belli etmez. Yapacaklarını söylemez. Yani bir ketumluk vardır. Sessizdir zaten. Bir yengece bakın, sessizdir. Böyle o kafada planlar döner yani. Ee, burada da böyle bir öyle bir böyle böyle bir inişli çıkışlı durumlarınız var. Bakın bu etrafınızdaki insanlara e, zarar veriyor sevgili yengeçler. Yani e, ya da bir şey kafa mesela bir şey yaşadınız, e, kafanızda bir şey yaşadınız. E, yani bu e, kafasında da yaşayabilir bir yengeç. Kalkarsınız onu annenize e, şey tepki gösterirsiniz. Onun suçu yok halbuki. Konu başka yani, onu söylüyorum. İşte ailenize, çocuğunuza, eşinize falan böyle bir şey yaparsınız. Bakın ister alının ister alınmayın. Bunlar gerçekler. Yani gözlemlerim ve bazı bilgilerden dolayı söylüyorum bunu. Eğitimde aldım. Hani ama bazı şeyler kalıplaşmış e, astrolojide. E, şimdi yengeçlerin pasif agresif durumu vardır gerçekten. Yani hiç o kadar böyle sessiz göründüğü gibi değildir bir kere. Onu bilelim. Ee, hiç öyle hani minnoş şey falan demin de söyledim ya. Yani e, yapmak isterlerse yaparlar. E, yani böyle bir pasif görünürler. Asla pasif değildirler. Yani e, kendi yapmak istedikleriyle ilgili ya da bazı şeylerle ilgili te, e, engel olursanız o anda onun e, agresif tarafını görür. Yani istediğini yaptırana kadar e, her şeyi yapabilir bir yengeç. Onu söyleyeyim size. Burada da böyle bir şeylere sinirlenmiş misiniz? Bir şeyler, bir haksızlığa mı uğramışsınız ama başkasından çıkarmayın. Genelde de ailenizden çıkarıyorsunuz bence. Ee, yani yazık, eğer böyle bir yengeç varsa işte siz, çocuğunuz sizi çekiyor, eşiniz sizi çekiyor. Yani böyle bir ya da ne bileyim hayatınızda düzensizlik olabilir. Bir yengeç erkeğisiniz, doğru düzgün çalışmıyor musunuz artık ya da devamlı sorun mu yaşıyorsunuz? Zırt pırt işten mi çıkıyorsunuz? Yani böyle bir bir şey orada da dalgalanmalar oluyor. Hani bu illaki şey duygu dalgalanmaları e, böyle kızgınlık, pasiflik, agresiflik falan değil. Yani böyle sinirlendim çıktım, bu iş bana göre değil deyip bir, yani bunu e, erkekler hani daha önemlidir ya hani çalışma durumundan. Sanki böyle bu, bu anlamda da olur. Birçok e, yengeç erkeği bu dönemde İşten bir o işe gir, bir o işten çık ya da çık belli bir süre evde kal. Böyle bir durum olabilir. Yani burada bir dalgalanma var durumda. Yani yengeç kadını olarak da e, yani yani iş olarak da düşünmüyorum niyeyse ama hani bir erkeğin çalışması daha önemlidir ya. Evlisiniz mesela, e, evinize bakmak zorundasınız ama bir öyle bir böyle ya da o işten o işe çık gir çık gir çık falan olabilir. E, erkekler için söylüyorum. Kadınları da duygusal anlamda yani eşiniz size şey diyebilir ya bunun neyi var ne oldu ki? Aa, bir şey mi yaptım acaba buna diyebilir. Buna dikkat edin. Bakın birilerini kırabilirsiniz bu şekilde ya da bazı şeyler büyüyebilir. Aslında diyorum ya şanslı zamanlardasınız. Değerlendirin. Yeter ki negatife düşmeyin. Ay acaba olacak mı? Acaba şu bölüm bu kesin kötü olacak. Bu şöyle. Biraz ön yargılı davranıyorsunuz. Bazı olaylarda, bazı kişilerde. Yani hiç e, böyle bundan bir şey olmaz dediğiniz birinden fayda görebilirsiniz. Bundan dost olmaz dediğiniz birinden fayda görebilirsiniz. Yani böyle bir zaman var. Bakın sağlığınıza dikkat edin. Kendinizle ilgili e, yani bir takım e, kendinizi geliştirmek için bir şey yapabilirsiniz. Fiziksel anlamda da işte bir küçük operasyon yapabilirsiniz. Bu bakımlı olmak anlamında söylüyorum. Şimdi e, bazılarınız için şunu söyleyebilirim. E, dargın olduğunuz biriyle bir zeytin dalı. Sanki biri ya siz uzatıyorsunuz o e, barış şeyini ya e, e, tokalaşmak gibi düşünün. Ya karşı taraf böyle bir şey var sanki e, bir taraf bir tarafa e, böyle çağrıda bulunuyor ya da özür diliyorum diyor. Bu da olabilir. Böyle bir durum var. E, şimdi e, sanki böyle deniz kenarında bir yere gideceksiniz ya da deniz kenarında bir yer alacaksınız. Yani hayatınızda bir değişim var. E, bazı yengeç burçları e, evliliğini, ilişkisini bitirmek için e, adımlar atabilir. Onu söyleyebilirim. E, Sanki böyle müstakil bir ev var. Yani böyle bir yerde mi oturuyorsunuz? Bir tanıdığınız mı oturuyor? Daha çok böyle hani tek katlı evler olur ya, biraz hani böyle köylerde falan olur herhalde. Ya da daha böyle sakin yerlerde olur. Ya da e, belki lüks anlamında tek katlı evler de var. Yani illaki şey değil. Yani bir tek katlı ev olarak düşünelim. Müstakil bir ev. Sanki toprak üstünde bir ev çıkmış. Böyle bir yerde yaşama hayaliniz mi var? Varsa bunu gerçekleştireceksiniz. Ya da böyle bir yerde oturuyorsunuz. Birazcık e, böyle yakınlarınızdan e, bunalmış gibisiniz. Yani işte ben onu görmek istemiyorum, bunu görmek istemiyorum, artık ben bundan sıkıldım, bunlardan sıkıldım. Sıkışmış gibisiniz sanki ama evle ilgili bir konu. Belki oturduğunuz evin yakınında bir akrabanız oturuyor. İşte evlisiniz, kayınvalideniz, kayınpederiniz, bir, bir şey bir şey yani böyle anlaşamadığınız birileri ya da çok baskı hissediyor olabilirsiniz. Sanki böyle e, sizin eviniz ve sıkıştırılmış gibi düşünün. Bir sıkışmışlık var yani hayatınızda. Ee, yani bazı şeylerin olumluya dönmesi de sizin elinizde olumsuz olarak devam etmesi de, buna dikkat edin sevgili yengeçler. Kuruntu yapmayın, negatif düşünmeyin. Bir de e, böyle e, kendinizi aşağı çekmeyin. Yani kendinizle kalmayıp başkalarını da aşağı çekiyor olabilirsiniz. Biriyle kavuşma var. Ayrı olduğunuz biriyle kavuşma. İşte eşiniz bir yere gitmiştir, dönecek. Çocuğunuz bir yerdedir, dönecek. Ya da işte siz bir yere gidiyorsunuz, aileniz mutlu olacak. Yani sanki bir kavuşma var. Ee, belli. Ya da bir mesafe olan biriyle aranız düzeliyor. Hani demin de dedim ya, belki de küssünüz, belki de uzun zamandan beri görüşmüyorsunuz. Küs olmasanız da bir e, kavuşma var. Yani iki kişi karşılıklı geliyor. Çok az bir zaman sonra bir araya gelecek. Burada bir e, kavuşma var sevgili yengeçler. E, dediğim gibi güzel zamanlar sizin için e, Venüs, Jüpiter. Umarım size hayır getirsin sevgili yengeçler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu, bu ses de sizi onaylıyor galiba. <laughs> Hoşça kalın.